Alt komşuları tatildeydi ama ışıkları yanıyordu. Evde de birileri vardı. Dayanamadılar, kapıya dayandılar. Böylesini onlar bile beklemiyordu. Eve hırsız girmişti ama çıkmamıştı. Yarı çıplak yatarken yakalandı.
İstiyorsan yüzünü sakla. Ben şimdi bunu açacağım. Ne yapacağım bakayım?
Lan!
Ha, sen
Telefonu çalıyor. Kim arıyor kim?
Kurtulacağım bakayım.
Kim arıyor kim?
Sen bu yakalandığın bir şey değil. Sen paçanı nasıl kurtaracaksın sen onu düşün.
Görüntüler akıl alacak gibi değil. Komşularının evine giren zanlıyı böyle yakaladılar. Anlatsak kimse inanmaz diye de böyle kaydettiler.
Ne yapıyorsun lan orada? Kalk lan, kalk lan ayağa. Ayağa kalk. Burası ailenin evi lan. Yatak odası lan. Sen nasıl bir insansın lan?
İddiaya göre bu adam eve hırsızlık için girdi, bir daha da çıkmadı. 4 gün boyunca adeta kamp kurdu. Yedi, içti, hatta interneti bile kullandı. Belli ki keyfi yerindeydi. Arsız zanlıyı komşular yarı çıplak vaziyette buldu.
Bak oğlum, ben cezaevine girmiş adamım. Seni var ya ağzımı dağıtırım burada. Kimse alamaz elimden. Ben sana söyleyeyim.
Yatak odasına biz zaten adamı yakaladık. Burası insanın özelidir sonuçta ve çok affedersiniz üzerinde hiçbir şey yoktu.
Komşular görmeseydi daha da bir farklı bir boyutlara ulaşabilirdi.
Ramazan Aykan ailesiyle beraber tatil için Amasya'ya gitti. Kilitli bıraktığı evinde hiç tanımadığı bir adamın yerleştiğinden habersizdi. Komşuları fark etmese dönene kadar da ruhu bile duymayacaktı.
Memleketten geldim. Bu olayı duydum komşulardan. İşte ben de geldim, işte evimin bu halini gördüm. Hırsız işte burada yatıp kalkmış kaç gündür. Ondan sonra yemiş içmiş, çay falan içmiş.
Akşam saatlerinde evin yanan ışıkları üst kattaki komşuları kuşkulandırdı. Çünkü onlar ev sahibinin bayram tatili için memlekete gittiğini düşünüyordu. Dairenin kapısını kırıp içeri girdiklerinde şok oldular. Çünkü işte bu yatak odasında yarı çıplak halde duran bir adamla karşı karşıya geldiler.
İki defa uyardım. Aç dedim şu kapıyı, açmadı. Aç dedim, açmadı. Ondan sonra direkt zaten buraya saklandı.
Daha fazla tahammül edemeyen komşular zanlıya dışarı çıkmasını söyledi. Ancak çıkmayınca da tansiyon bir anda yükseldi.
Ev sahibi inanın bu evde bu kadar rahat yaşamamıştır. Mutfakta kendi istediği gibi yaşamış. Yemeğini, çayını demlemiş.
Yakalandığın bir şey değil. Sen paçanı nasıl kurtaracaksın sen onu düşün.
Enişte kafanı çek enişte. Enişte ben çekiyorum. İster yüzünü göstersin ister göstermesin.
Lan!
Oğlum aç lan yüzünü. Bak seni bak. Bak Zeynep çek şunun resmini güzel.
Çekiyorum, çekiyorum.
Beni içeri çağırdı. 2 dakika dedi sen gel dedi. Bir şey göstereceğim sana dedi telefonda. Ben de inanmadım adama.
İstiyorsan yüzünü sakla. Ben şimdi bunu açacağım. Ne yapacağım bakayım?
Lan!
Ha, sen
Telefonu çalıyor. Kim arıyor kim?
Kurtulacağım bakayım.
Kim arıyor kim?
Sen bu yakalandığın bir şey değil. Sen paçanı nasıl kurtaracaksın sen onu düşün.
Eve giren hırsız son derece rahattı. Mutfakta yemek hazırladı. Hazırladı o yemekleri de yine salonda oturup rahat bir şekilde yedi. Aynı zamanda gelip burada duşunu aldı, yattı, dinlendi. Hatta evin internetini dahi kullandı.
Burası da yatak odası. Yatak odasında kendi evi gibi rahatça yatmış. Çok özür dileyerek söylüyorum. Adamın üzeri çırılçıplaktı.
Tatilden dönen ev sahibi etrafı toplamanın derdinde ancak başına gelenlere hala inanamıyor.
Çöpleri buraya bırakmış. Ben böyle rezalet görmedim.
Bu binadan ben yukarı çıkarken karşılaşabilirdim. Ablam, abim, herkes karşılaşabilirdi. Küçük kız kardeşlerimiz var. Eve atabilirdi mesela. Ne yapacağını bilmiyoruz. Tacizci olabilir, hırsız olabilir. Belki katildi.
Eve giren hırsız yaşanan arbedenin ardından komşular tarafından polise teslim edildi. İfadesi alınan o hırsız serbest bırakıldı.
Allah razı olsun yani.
Bu kez başkentte ortaya çıktı Neron.